Merhaba sevgili yengeç burçları. Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız beş Şubat haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükseleni, güneşi ve ay burcu yengeç olan tüm yengeç burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, başlamadan bir de beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Evet, Kılıç Şövalyesi ile başlıyorsunuz. Bu haftaya para beşlisi, kupa altılısı, yıldız kartı, değnek beşlisi, kılıç kraliçesi, değnek sekizlisi, mahkeme, kupa prensi ve kupa ikilisi. Evet, sonunuz güzel gözüküyor. Evet sevgili yengeç burçları, bu haftaya başlarken öfkeli öfkeli, kızgın, kavgacı, böyle şiddet içerikli bir şeyler, yani kavga etmek, böyle öfkenizi kusmak istediğiniz bir durum var ama e, yalnız bu öfkenize hakim olmazsanız sizi terk eden biri olacak bu kavganın sonucunda. Ee, geçmişten biri, belki geçmiş ilişkiniz, geçmiş evliliğiniz, onunla bir kavga edeceksiniz de tamamen hayatınızdan çıkacak gibi gözüküyor değerli izleyicilerim. Eğer öfkenize hakim olursanız e, bu konuda biraz daha ılımlı yaklaşırsanız belki de sizi terk etmeyebilir, sizi bırakmayabilir. Bu kadın, e, bir kadın gidiyor ama net bir şekilde, ama e, yani şöyle de olabilir, hani siz bir kadınsanız anneniz, arkadaşınız, yani kız arkadaşınız, kız kardeşiniz, anneniz, böyle bir dostunuz, komşunuz, iş arkadaşınız, yani böyle bir kadının gidişi gözüküyor hayatınızda. Beni izleyen erkekse de kadınsa da bir kadının gidişi gözüküyor değerli izleyicilerim. Evet, e, ama daha sonra sizin bir işlerinizin yoluna gideceği gözüküyor. Yıldız kartıyla bir dilek dilemişsiniz. O dileğiniz gerçekleşeceği gözüküyor. Böyle bir ondan yana bir mutlu olacağınız gözüküyor. Yani biraz üzülüyorsunuz, kafanız karmaşık ama en azından istediğim bir şey de gerçekleşti dediğinizde bir konunuz, bir gündeminiz var. Demek ki bu haftanız biraz karmaşık geçecek. Hem öfkeyle, hem üzüntüyle, hem sevinciyle karşı karşıya geleceksiniz. Aynı anda yaşayacağınız bir hafta olacak, hem üzüntüyü hem sevinci.
Ama kafanız o kadar karmaşık ki artık bir karar almamın zamanı geldi, bir şeyleri netleştirmem gerekiyor diyorsunuz. Ve net bir şekilde kendi kurallarınızı, kendi koşullarınızı, kendi şartlarınızı böyle anlatacağınız bir haber göndereceksiniz. Sizi böyle bırakan birisiyle terk eden, ayrılan, üzen, üzülen, kavga sonucu belki de e, sizinle arkadaşlığını, ilişkisini e, her kimle kavga edecekseniz onunla tekrardan bir iletişime geçeceğiniz gözüküyor. Ama net bir şekilde, yani ben gardımı aldım diyorsunuz. Yani benimle arkadaş olacaksan bu şekilde kabul ediyorum arkadaşlığını. Ya bu şekilde olacak ya da olmayacak diye tekrar haberleşmek istiyorsunuz. Haber gönderiyorsunuz. Ben böyle böyle olmasını istiyorum. Böyle böyle olmasını, böyle yapmayı, böyle yaşamayı. Her kimse o kişiyi konuşturacaksınız ama bu sefer e, biraz sancılı da olsa bu konuşmanız acı, gözyaşı, her şey içerisinde ama yeniden düzelteceğiniz gözüküyor bu arkadaşlığınızı veya ilişkinizi. Belki iş, iş ilişkisi, belki iş, e, belki de normal ilişkide olabilir. E, bir birliktelik, bir evlilik, bir flört tekrardan canlanacağı gözüküyor. Bu sefer canlanırken de çok kısmetli olacak. Hani eski yaptıkları hataları yapmayacağı için bu sefer daha olumlu, daha sıcak bakacağı, daha güzel, daha sağlam, daha kaliteli bir ilişkiye başlayacağınız gözüküyor. Güzel anlaşmalar yapacaksınız. Yani sizin dediğiniz olacak değerli izleyicilerim. Ne kuralı koyacaksanız, ne şartı koyacaksanız karşınızdaki kişi kabul edecek. Belki ortağınız, belki akrabanız, belki eşiniz, belki flörtünüz, yani neyse bu teklif edeceğiniz kabul edeceği gözüküyor. Güzel bir el sıkışma, güzel bir anlaşma, güzel bir uzlaşma var. Yeniden ama sağlam köklü bir başlangıcınız olacak bu sefer. Birbirinizde çok sevdiğiniz gözüküyor. O kişiye değer verdiğiniz gözüküyor. Bakın kupalar duygu demek. Birbirinizle güzel bir duygu alışverişi yaşamışsınız, yaşayacaksınız da daha daha kuvvetlenerek yaşayacağınız gözüküyor. Ateş altılısı, zafer, iyi haber yolda, toplum tarafından tanınma ya da ödüller. Evet, iş, meslek, kariyer kartlarınızda da bir zafer elde ettiğiniz gözüküyor. Demek ki bir haber gelecek değerli izleyicilerim. Bir yerlere haber gönderdiyseniz, form gönderdiyseniz, bir C V'nizi gönderdiyseniz oradan güzel bir dönüş olabilir. Veya bir anlaşma, bir uzlaşma, bir el sıkışma gibi, bir ortaklaşa bir iş gibi bir konularınız varsa, bir gündeminiz, oradan güzel bir haber gelecek. Hatta toplum tarafından ya tanınacaksınız, yani bulunduğunuz ortamda belki iş yerinde tanınacaksınız. Öyle bir konum olacak, güzel bir yer elde edeceksiniz ya da güzel bir ödül sizi bekliyor.
Ve güneş kartı. Güneş kartı mutlu sonuç, başarıya yol açacak yeni parlak fikirler, kendine güven. Evet, kendinize güvenin. Ne işle uğraşıyorsanız o işi yeniden doğdurabilirsiniz, yeniden oluşturabilirsiniz. Yeniden böyle üzerinize güneş doğabilir, yeniden parlayabilirsiniz. Yeniden bir rahat nefes alabilirsiniz. Bir konuda mutlu sonuç alacağınız bir iş gündeminiz gözüküyor. Ateş uşağı heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan demiş. Demek ki sizin için heyecanlı güzel bir girişim olacak, güzel bir haber alacaksınız. Yeni bir konum olabilir, güzel bir atama olabilir, güzel bir e, mevki elde edebilirsiniz, terfi alabilirsiniz. Kendi yeteneğiniz üzerine yaptığınız ne işiniz varsa güzel bir terfi, güzel bir konum sizi bekliyor gözüküyor. Değerli izleyicilerim, şimdiden hayırlı olsun diyorum. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız. Evet değerli izleyicilerim, bu gibi hikayeleriniz varsa, eğer ki sizin enerjiniz, enerjinizle açılım yaptıysam benim hikayem, benim enerjim diye yazarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Ben de kimlerin enerjisiyle açılım yaptığımı görünce çok mutlu oluyorum. Bu mutluluğu benden esirgemeyin olur mu değerli izleyicilerim? Yorumlarınızı bekliyorum. Ve e, henüz beğenmediyseniz, beğenirseniz, paylaşırsanız sevdiklerinizle, bir de abone değilseniz abone olursanız çok çok mutlu edersiniz beni. Ve şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kanalıma desteğini esirgemeyin tüm izleyicilerim için. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili yengeç burçları.